MasterChef Türkiye'de ana kadroya giren dokuzuncu yarışmacı belli oldu.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, MasterChef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
Yarışmacılar ilk turda şeflerin verdiği yemeği yapmaya çalıştılar. Masterchef tarihinde zor olarak bilinen tavuk ciğerini yapmak için son ana kadar mücadele ettiler. İkinci tura beş yarışmacı seçildi. Bu yarışmacılar Yudum, Ayşe, Enes, Şirin ve Beril oldu. İkinci tura seçilen yarışmacıların ödevi yüksük çorbasıydı. Enes'in tabağından yabancı madde çıkınca yemeği değerlendirmeye alınmadı. Bu turda rakiplerinden daha güzel tabak çıkaran ve MasterChef Türkiye ana kadrosuna giren dokuzuncu isim. Peki sizce ana kadroya giren onuncu isim kim olacak? Biz Şirin ve Yudum'un şanslı olduğunu düşünüyoruz. Görüşlerinizi bizimle paylaşmayı ve videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
MasterChef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.